Hem Pegasus sorulmuş hem Türk Hava Yolları sorulmuş. O zaman Pegasus'la başlayalım. Bu arada da bir havacılık sektörüne belki değinmek istersin.
Tabii yani bugün özellikle çıkan haber akışları biraz daha ulaştırma sektörü tarafını yakından baskıladı. Hem Rusya ile Ukrayna arasındaki bu jeopolitik gerginliklerin etkisi hem de Amerika Birleşik Devletleri tarafındaki büyük şirketlerin, büyük havacılık şirketlerinin işte işten çıkarma olayları ya da iflas erteleme başvurularında bulunmaları gibi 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 haber akışları en azından kısa vadeli olarak bugün diyebilirim havacılık sektörü paylarını ister istemez domino etkisinden kaynaklı olarak baskıladı.
Aynen. Hı hı.
Ama ben orta vadede ne Pegasus'un ne de Türk Hava Yolları'nın açıkçası sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum. İkisi de bizim coverage listemizde olan şirketler ve hedef fiyatlarımız olan şirketler olarak ön plana çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam Türk Hava Yolları'nda uzun vadeli hedef fiyatımız 490 liralı seviyelerdeydi.
Hı hı.
Pegasus tarafında da yanlış hatırlamıyorsam 380 liralı seviyelerde bir hedef fiyat vermiştik. Şimdi bunların hepsinin kendi içerisinde hikayesi var.
Hı hı.
İster istemez Covid-19 pandemisinde, işte maymun çiçeği hikayesinde, Rusya-Ukrayna savaşında hava sahalarının tekrardan kapatılabileceğine dair beklentiler havacılık sektörünü ister istemez baskılıyor. Diğer taraftan bu denli bir jeopolitik gerginliklerin olması geçtiğimiz senenin ortalamalarının altında kalan taşıma maliyetlerinin de yukarı yönlü gidebileceğine dair beklentileri oluşturduğu için bugünkü yurt içi taraftaki bu ulaştırma tarafındaki baskının ben çok anormal olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü endişenin fiyatlanması oldu. Ama yurt içindeki Türk Hava Yolları ve Pegasus tarafının dediğim gibi orta ve uzun vadede çok fazla sıkıntılı olabileceğini düşünmüyorum. İkisinin de kendi içerisinde ayrı hikayesi var. Türk Hava Yolları dünyada en çok uçan havayolu şirketi olarak ön plana çıkıyor. Diğer taraftan yolcu trafik sayılarındaki yukarı yönlü seyir devam ediyor. Hem iç tarafta hem dış hat tarafında. Ve şirketin gerçekten kargoculuk faaliyetleri önemli bir katalizör etki olarak karlılık bakımından ön planda.
Hı hı.
Yani Türk Hava Yolları pandemi döneminde bence yaptığı en iyi iş kargoculuk faaliyetlerini arttırarak devam ettirmesiydi. Bu kapsamda da Türk Hava Yolları tarafındaki uzun vadeli beklentilerimiz hala devam ediyor. İstanbul Havalimanı Avrupa'nın en büyük havalimanlarından bir tanesi ve haftalarca İstanbul Havalimanı en çok hava trafiğine maruz kalan, maruz kelimesini olumlu anlamda söylüyorum, hava limanı olarak da karşımıza çıktı.
Hı hı.
Bu da Türk Hava Yolları tarafını olumlu yönde etkiledi. Her tarafı uçan bir havalimanından bahsediyoruz. Türkiye'nin en büyük şirketlerinden ve marka değeri en yüksek şirketlerinden bir tanesi. Pegasus tarafı da bence yenilikçi bir havalimanı. Özellikle şirketin genç filosu ve ileriye dönük projeksiyonlar adına yaptıkları yatırımlar oldukça adından söz ettirecek bir hava yolu olmasını da ilerletiyor diyebilirim. Yeni nesil bir Havacılık şirketi olarak bence ön plana çıkıyor. Dediğim gibi genç ve dinamik bir havayolu olarak yurt içi tarafa katma değer katan şirketlerden de bir tanesi Pegasus tarafı. Onda da hemen hemen aynı şeyler geçerli. Yolcu trafik sayılarındaki yukarı yönlü seyir, turizm istatistiklerinin artması ve taşıma maliyetleri tarafındaki azalmayla birlikte turizm hedefleri, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın da verdiği hedefler doğrultusunda bu hedefler ulaştırma sektörü tarafına katalizör etki yaratacak gibi açıkçası gözüküyor. Uzun vadeli olarak hedef fiyatlarımızı söylemiştim ama kısa vadeli olarak hisse senedi tarafında, Pegasus tarafında 236 lira seviyesinin yukarı yönlü kırılması durumunda kısa vadeli 250 seviyesi hedef haline gelebilir. Geri çekilmelerde de 221 seviyesi yakından takip edilmeli. Türk Hava Yolları tarafında ise 282,5'un kırılması durumunda tekrardan 299 seviyesinin hedef haline gelebileceğini düşünüyorum. Geri çekilme hareketlerinde de 262 seviyesi Türk Hava Yolları'nda yakından takip edilmeli.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.